Evet sayın seyirciler, Dinar Dost Ajansı olarak Afyonkarahisar Dinar ilçesine bağlı Yeşilhüyük köyündeyiz. Köyden bazı şikayetler gelmiş durumda. Vatandaş, çiftçiler köyle alakalı suyun sıkıntılı olduğunu düşünüyorlar. Çünkü sulama yapıldıktan sonra hasatların öldüğü, hayvanların zarar gördüğü görülmüş. Bununla alakalı köyde araştırmalarımız olacak. Bakalım vatandaşlarımız ne diyor?
Ben Yeşilhüyük çiftçilerinden Ramazan Koyuncu. Bu yukarıdan gelen, Menderes'ten gelen suyun zehirli mi ne olduğunu bilemediğim için elimi de su sularken suyla temas ettiği için ellerim bu hale geldi. Cilt kanseri bir şey bulamadılar buna. Çare bulamadılar. Gitmedim, doktor kalmadı. Diyorlar ki sen çiftçilik yapma. Suyla temasını kes diyorlar. Onun için ellerim bu hale geldi. Ben bu sudan şikayetçiyim. Arıtılması lazım veya bize temizlenip gönderilmesi lazım. Ondan sonra ben suyla temas edebileceğim.
Evet sayın seyirciler, Dinar Dost Ajansı ve Dinar Halk Haber olarak Yeşilhüyük köyündeyiz. Köyde suların, su kanallarından akan suların değişik renklerde aktığı ve çevrede yaşayan insan, hayvan ve bitkilere zarar verdiği söyleniyor, iddia ediliyor. Yanımızda köylerimizdeki muhtarlarımız ve çiftçi vatandaşlarımız var ekin yapan. Abi sorun nedir? Ne iddia ediliyor? Doğru mu?
Doğru. Ben Yeşilköy Muhtarı Hasan Kaplan. Köyümüzde ayçiçeği ve pancar genelde sular arazi olduğu için önce bunu ayçiçeğinde yaşadık. Sulanan ayçiçekleri işte bu şekilde gördüğümüz gibi bir anda ilk suyu yedi, 10 gün sonra bu hale geliyor. Bu hasat yapılmamış hali ama bu hale geliyor. Evet. Normalde bu çekirdekten vatandaşımız, ben de kendim çiftçiyim, 250 kilo aldığımız yerden tekrardan aldığımız mahsul 50 kilo ve bu da kalitesi düşük, satımı zor oluyor. Burada zarar zaten ülke şartlarında mazotun ve gübrenin bu pahalı olduğu alanda zararımız çok. Ha, bu nereden kaynaklanıyor? Bu bize gelen suyun çevredeki bulunan fabrikaların atık maddelerinden, zehirli maddelerinden dolayı ürünlerimiz bu hale geldi. Bu sorun, aynı sorun pancarda da yaşıyoruz. Pancarda yaprak kuruması, kök kuruması hala devam ediyor. Onun hasatını şu anda görmediğimiz için size gösterdik ama hasatını şey yapamadık.
Bir ay sonra.
Biz bu suyu hayvanlarımıza içirmeye korkuyoruz. Ama vatandaş mecburiyetten dolayı bu suyu suluyor, daha sonra pişman oluyor.
Abi sizin var mı söylemek isteyeceğiniz bir şey?
Ben Doğan Bayram, Yeşil çiftçisi. Ben iki üniversite mezunuyum. Kamuda iş bulamadığım için köyüme geldim. Çiftçilik yapabilmek için. Maalesef burada da bu şartlarda kazancım yok. Yani ne yapacağım ben de bilmiyorum. Hani buradan gitmem de bir çözüm değil. Burada kalmam da bir çözüm değil. Aynı şekilde arkadaşım Mehmet de benden bir yaş küçük. Biz beraber burada çiftçilik yapıyoruz. Yani durum vahim. Ne malımız satılıyor, ne bir ürün alabiliyoruz. Yani çevre fabrikaların yapmış olduğu hatalardan dolayı mesela basit bir 2 milyon değerindeki bir arıtmayı kurmadıkları için, yani toplasanız belki bir aylık cirosu bu. Bunu kurmadıklarından dolayı burada 2500-3000 degar mesela şu an bu alanda bulunan çekirdekler Kuruyor. Kuruduğu için biz bunu satamıyoruz. Tüccar gelmiyor. Tüccar gelse ona önüne sunamayacağımız bir mal yok. Kalite yok. Hiçbir şey yok. Söyleyeceklerim bu kadar yani.
Muhtarım, var mı eklemek isteyeceğiniz bir şey bu durumla alakalı?
Vallahi Yeşilhüyük muhtarım her şeyi dile getirdi. Bizim de aynı ızdırabımız.
Sadece mahsul kurumasından değil, bir de canlı da kalmadı.
Kalmadı.
Canlımız yok.
Eskiden buralarda sürekli balık vardı. Buradaki vatandaşlar kendi yiyeceğini tutuyordu, şey yapıyordu. O da kalmadı. Yani balık da öldü.
Bu Menderes'te çok güzel turna, çok güzel sazan balığı olur.
Ha, doğru doğru, kurbağa dahi yok.
Aynen.
Kurbağa dahi yok.
İstakoz, çok güzel istakozumuz olurdu ama bunların hiçbiri şu anda kalmadı. Biz vatandaş olarak elimizi suya değiremiyoruz zaten.
Değiremiyoruz.
Korkudan değiremiyoruz. Birçok vatandaşımız cilt rahatsızlığına dolayı hastanelik oldu.
Ben mesela 7 degar yerimi suladım. Bunun 10 katı büyüklüğündeydi. Suladım, bir hafta sonra gittiğimde bu hale geldi mahsulüm. Suladığıma pişman oldum.
Sulama yaptıktan hemen sonra bu hale geldi.
Yaptık hemen sonra bu hale geldi.
Bir hafta 10 gün sonra.
Bir hafta 10 gün sonra.
Bir hafta 10 gün sonra. Yapmamış olsaydım yani yapmak da bir sıkıntı, yapmamak da sıkıntı. Suladık ama durum burada ortada.
Acaba diyorsun.
Acaba diyoruz. 7 degar yerden 2 ton mal alacağım yere aldığım mal 500 kilo.
Bu arazinin sahibi var.
Evet sayın seyirciler, Dinar Dost Ajans ve Dinar Halk Haber olarak Yeşilhüyük Köyü tarlaları civarındayız. Akan suyla alakalı ciddi bir problem olduğu söyleniyor. Şu anda da arkamda görmüş olduğunuz üzere tarlada ekinlerin çoğu ölmüş durumda. Tarla sahibimiz, abimiz yanımızda. Abi ne düşünüyorsun? Durum nedir bu olayla alakalı?
Yeşilhüyük Köyü çiftçisi Ünal Taylan. Bu tarla benim. Suladım, arkadaşımızın da dediği gibi. Bir hafta bilemedim, 10 gün sonra bu hale geldi. Ben buraya işçi katsam işçinin parasını ödemez. Makine katsam makinenin parasını ödemez. Bu tarlaya ben icar veriyorum. Muhtarlarımızın dediği gibi gübre atıyorum, çaptırdım, suladım. Bütün masrafların hepsi cebimizden gitti. Yani yapacak bir şey yok.
Kazanç yok.
Kazanç yok. Cepten gitti daha. Sermayeden yedik. Yoksa yazdırdık kooperatife de ya. Tarlanın hali bu.
Kaç degar abi bura?
Burası 5 lira. Bunun gibi 3000 lira.
Burada 1 ton 250, 1,5 ton, 2 tona yakın mahsul olması lazım.
Ama işçi katılmayacak, bu şekilde kalacak.
Evet maalesef.
İşçi girmeyecek.
Buraya en kötü şartlarda abimin yaptığı masraf en az 6-7 bin lira. En az. Sadece bu tarlaya giden para.
Bunu bile kurtaracak durumda değil.
Hayır, işçi
Kurtarık durum değil.
Asla asla.
girmeyecek. Burada kalacak bu.
Bu 6 bin lirada hasat etmediği masraf yani. Bir de o yok yani içinde bunun.
İşçi dahi girmeyecek buna.
İşçi masrafını kurtarıp da hayvanıma vereyim diye düşünse işçi masrafını da kurtarmayacak.
İşçi masrafını.
Kurtarmayacak.
Evet.
Yani söylenecek bir şey yok. Durum ortada.
Dinar Dost Ajans olarak tüm son dakika gelişmelerini anında servis ediyor. Sizler için 7 gün 24 saat kesintisiz hizmet veriyoruz.